Hey, I'm gonna let you two go ahead and be cute together. I'm gonna go see if I can win a couple more unicorns.
M J'yi nasıl bu kadar çirkin yaptınız ya? Yani karakterleri çirkinleştirmek için niye bu kadar çaba harcıyorsunuz abi siz ya?
You look really happy.
Bu gerçekten woke kültürüyle alakalı bir şey mi abi?
It's funny.
M J'yi bu kadar çirkin yapmak için harcadıkları bu çaba gerçekten bu S J V kültürü mü abi?
Harry's getting a second chance, but I feel I'm getting one too.
Bu nedir yani?
You two are gonna make a hell of a team.
Harbiden çok çirkin abi ya.
The Bugle posted.
Did Jonah put you on the front page? Oh, you're gonna be an editor. I should have brought champagne.
Hmm.
Hunters and scorpions and explosions, oh my.
Avcılar, akrepler ve patlamalar.
Jonah posted the new guy story.